Kenevir artıklarından yapılan silaj ve toplam karma rasyon silajlarının yem değerinin in vitro ve in vivo yöntemlerle belirlenmesi ve enterik metan üretimi üzerine etkilerinin shotgun metagenom yaklaşımıyla değerlendirilmesi adlı proje TÜBİTAK tarafından 2.259.900 TL bütçeyle desteklenmiştir. Projenin süresi 36 aydır. Proje ekibinde 19 Mayıs Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Akif Çam, Profesör Doktor Selim Aytaç, Profesör Doktor İsmail Kaya ve Profesör Doktor Levent Mercan görev almaktadır. Projeye danışman olarak Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mustafa Boğa dahil olmuştur. Ayrıca projede 4 adet bursiyer görev almaktadır. Bu projede kenevir hasat artıklarından yapılan silaj ve toplam karma rasyon silajlarının besleme değeri, in vivo ve in vitro sindirebilirlikleri ile metan üretimi üzerine etkilerinin omik teknolojileri kullanılarak belirlenmesi amaçlanmıştır. Kenevir bitkisinin metan üretimini azaltıcı etkileri bilinmektedir. Projede toplam karma rasyon silajlarının tamamının metan üretimini düşürücü etki göstereceği ve yemlerin sindirebilirliğini artıracağı öngörülmektedir. Proje çevresel katkıları bakımından da dünya çapında önemli yaygın etkiye sahiptir.